Ya bakın Z kuşağı diyorsunuz. Artık çocukların algılaması değişti, hızları değişti, bilgiye erişme şansları çok fazla. Yani zaten bizden daha zeki bir gelecek var.
Kesinlikle.
Yani gerçekten zehir zemberek çocuklar. Onlar her şeyi görüyor.
Kesinlikle.
İstediği kadar oradan çay fırlatsın ya da başka bir şey yapsın. Çocuk hayatı görüyor. Burada muhalefete seslenmek isterim. Muhalefetin hatası şu. İnanın hiçbir şey demese muhalefet, iktidarla kavga etmese bir haftası var. Niye biliyor musunuz?
Doğru.
Her tür ettiği kavga ya din üzerinden bir retorik konusu oluyor. İnsanlar hassasiyeti olduğu için muhalefeti dinsiz ilan ediyor. O da dinden dolayı böyle olduğu için diye ezildiği, üzüldüğü halde ses çıkartmıyor. Niye? Kavga din kavgası oluyor.
Doğru.
Ya da vatan millet kavgası oluyor. Bunlara girmeyin kardeşim.
Çok doğru.
Açız bir aç. Özgür değiliz, tamam mı? Mutlu değiliz artık. Bizim yiyecek ekmeğimiz yok. Bakın diyorsunuz iki tane geç. Ben dün değil evvelsi gün babamın emekli maaşını almaya gittim. Babamın yaşından dolayı sokağa çıkma yasağından dolayı. Önümdeki arkadaş para çekiyor. Benim boyum ondan uzunca biraz da çapraz duruyor. Gördüm çektiği parayı. Eksi bakiyeden para çekti. Eksi 200 lira aldı cebine. Borçla alışveriş yapmaya gitti. Gördüm. Artık insanlar gerçekten o görüntüler yalan falan da değil ya da rastlantısal. Çöplükten pazar akşamı, pazar sonrası ben de gördüm o insanların utanarak o şeyleri, hatta bazı arkadaşlar hani şöyle yanlış anlamasın diğer insanlar, aslında o sınıfa mensup değil, yani daha alt kültürün bir parçası değil ama yokluk onu o hale getirmiş. Hani kendince işte okumuş insanlardan bahsediyorum. Kendisini örtüp oradan domatesi patatesi almaya çalışıyor, gördüm.
Evet.
Yani ben bunu anlatırken vatan haini deyip bu tuzağa düşmenin anlamı ne? Bu tartışmalara girmesin muhalefet. Muhalefetin yapacağı tartışma şu. Kardeşim ekonomi açız aç. Özgür değiliz.
Aynen.
Herkesin artık mahkemede akrabalığı oldu.
Aynen.
Yani kavgayı doğru yerlerde yaparlarsa ve demagoji olanak tanımazlarsa o zaman bu iktidar gider.
Evet. Ya çok doğru.
Yani çok da rahat gönderirsiniz. Kavgasız gürültüsüz gönderirsiniz.
Aynen.
Fakat anlamsız kavgaların oyuncağı oluyorlar ve bir de burada tartışmada sanki haklı bir zeminmiş gibi dediğiyle sevişen milletvekili arkadaşlar var. Kendi lafıyla sevişenler var. Muhalefete söylüyorum bunu. Çok hoşuna gidiyor konuşmak. Çok fazla konu sayıyorlar. İnsanlar konunun ne olduğunu unutuyorlar. Abi tiyatroda ya da sinemada bir temanız vardır. O temanın kavgasını, yani bütün tema oyun boyunca kendisini ifade eder. Arada da 2-3 tane yan tema olur.
Doğru.
Siz eşdeğer 10 tane konuyu koyuyorsunuz. Vatandaş böyle ne dedi la bu diyor. Sonuçta.
Aynen.
Hakikaten ne dediniz kardeşim? O kadar çok şey saymanızın sizi daha anlamlı kılacağını mı düşünüyorsunuz? Sayın muhalefet.
Sade kavga yapın, doğru kavga yapın, doğru zeminde tartışın ve boks maçında nasıl ki bir rakibine ciğerine çalışan adam onu bir süre sonra knockout eder, aynı yere çalışın. Yanlış yerlere vurup konuyu dağıtıyorsunuz.
Doğru doğru. Haklısınız o konuda.
Böyle muhalefet yapılmaz.
Yani aslında tabii tabii aslında eskiden gündem vardı. Hani şimdi de suni gündem aslında belirliyor bütün konuşacaklarımız. Yani gerçekten dediğiniz doğru. Her şey birbirine karışıyor.
Ya bunu evet.
Fırat Bey bakın ben size söyleyeyim mi? Siyaset şu anda ne yazık ki muhalefet boyuna düştü. Tavla şeklinde, tavla oyunu gibi gidiyor. Biri zar atıyor.
Aynen.
Muhalefet Genel Başkanı yapıyor. Aa pencüse geldi ne yapalım diyor. Baba tavla oynama.
Yani.
Pencüse gelirse sen gelen zara bağlı siyaset yaparsın. Ya satranç oynayın ya da projeksiyonunuzu siz önden gidin, gündemi siz oluşturun. Adamların koyduğu gündemin peşinden gidiyorsunuz, onun kavgasını yapıyorsunuz. Onlar da şöyle uyanıklar, öyle konuları ortaya atıyorlar ki dokunmasanız olmuyor. Çünkü kendi kitlenize, tabana karşı sorumluluğunuz var.
Doğru.
Taban da kıpraşıyor oradan niye konuşmadın diye. Bence o da hata. Her konuyu konuşmayın. Çünkü onlar zaten konuşasınız diye yapıyorlar. Sizi oyalamaya çalışıyorlar daha doğrusu.
Doğru.
Bir haftada gündem onunla geçiyor. Bu tezgaha gelmeyin kardeşim. Konumuz basit. Biz artık gerçekten kimliğimizi yitiriyoruz. Kendimizi, benliğimizi yitiriyoruz. Açız, özgür değiliz, mutlu değiliz. Neşemiz çalındı. Eğitim kötü, adalet kötü, yerlerde sürünüyor. Her taraftan foyalarımız ortaya çıkıyor. Kavgayı doğru yerde yaparlarsa, sakin olurlarsa, kendi laflarıyla sevişmezlerse bu iktidarın gitmesi an meselesidir. Ama öbür türlü bu kayıkçı kavgası bir sen bir ben tahterevalli gibi bir işe yaramaz. En fazla tatmin olursunuz. Nasıl ama lafı kodum? Aferin çok iyi kodum. Hiçbir şey olmaz kardeşim ondan. Ertesi gün
Aynen öyle.
Doğru.
başka bir kavganın eleman olursunuz yani.
Doğru, doğru. Kesinlikle çok haklısınız.
Yani öyle bir Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu anlamda gerçekten zeki bir adam. Hani bilerek hani muhalefetin onun söyleyeceği şeylere hani atlayacağını tabiri caizse bilerek konuşuyor. Ve ben açıkçası zaman zaman bilmiyorum ne düşünürsünüz bu konuda Turgay Bey, hak verir misiniz ya da merak ediyorum ne diyeceğinizi. Ben zaman zaman muhalefetin özellikle ve bilinçli bir şekilde Cumhurbaşkanı'na bu anlamda gündem değiştirme konusunda, polemik konusunda çanak tuttuğunu düşünüyorum.
Yani umarım kasıtlı değildir. Ben şimdi böyle bir şeye saptamaya girmek istemem. Ama şöyle yapılan her ne amaçla yapılıyorsa yanlış. Yani bu tuzağa düşülmemesi gerekir. Ülkenin meselesi çok basit kardeşim. Yani bunu eğer siz göremiyorsanız orayı terk edin. Bu kadar basit. O koltukta oturmayın.
Yani.
Geçen bakın Meral Hanım'ın konuşmasını sevdim. Bakın çok doğru bir yerden bir mesajla girdi. Uygur Türkleri ile ilgili mesajda. Şimdi bir gerçek var ortada.
Hı hı.
Bir dram yaşanıyor. Onun dramı yaşayanların burada, yani o soydaşların bir kısmı gelip burada gözyaşıyla hikaye anlatıyorlar. Hükümet görmezden geliyor, almaza yatıyor. O işe en çok sahip çıkması gereken MHP ortada yok.
Evet. Evet.
Evet. Meral Hanım da haklı olarak konuşurken gözyaşlarını tutamadı, ağladı.
Aynen.
Kanım kurusun dedi eğer buna sahip çıkmazsam.
Evet.
Şimdi siyaset biraz gerçeklik üzerinden yürümesi lazım. Hakikat arıyor.
Hı hı.
Gözyaşı değerli bir şeydir. Gözyaşı hani sahte olmadığı sürece. Ben o gözyaşının samimi olduğunu düşünüyorum. Gözyaşına sahip çıkmaları gerekir.
Kesinlikle.
Bir şey anlatırken de benim acımı anlatırken de şey gibi uzay yolunun Mr. Spock gibi robotik açıklama yaparsan ben sana oy vermem abi. Senin de canının yanması lazım benle ilgili konuşurken.
Yani.
Yüreğinin yanması lazım. Sözünün biraz çamur kokması lazım. Tezek kokması lazım. Konuşmalarınız çok fazla üstten bakıyor, kusura bakmayın. Çok üstten bakarak konuşuyorsunuz. Bunu yapmayın biz.
Turgay Bey aslında şöyle bir şey var. Ben de siyasetçiyim, mimarım, eski haber spikerim. Biz Şebnem'le beraber Star'da beraber çalıştık. Ben de meclis üyesiyim bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden, burada bir belediyede. Uzun zamandır 2008'den beri de siyasetle uğraşıyorum. Ama şöyle bir şey var. Bunu tek bir çözümü var bana sorarsanız. Seçim kanunlarının, seçim sisteminin değişmesi. Yani insanlar
Değişti ne abi?
işte ama işte gelince olmuyor zannedersem oraya oturunca. Yani şöyle bir sorun var. Ben tabii şu anda sizin kadar rahat buradan bunları telaffuz edemiyorum ama şöyle bir sorun var. İnsanlar listelere değil de istedikleri insanlara oy verdiği zaman seçmen bu iş çözülecek. Çünkü seçmen kimin çözüp kimin çözemeyeceğini biliyor. Ona göre oy veriyor. Buna ben eminim. Ama bu seçim şeyini seçmene bırakmak lazım, hakkını bence. O zaman düzelecek.
Fırat Bey, şöyle bir çekincem var. Yani dediğinizi anladım, haklısınız. Fakat bu şu yere gitmesin ne olur. Hani beni çok negatif gibi görmeyin. Bağışlasın seyirciler.
Yok yok hayır.
Seçmen seviciliği de yanlış bir şey. Çünkü seçmen dediğimiz, yani toplamda eğitim düzeyi ortada olan ve kolay kandırılabilme çaresizliği olan bir toplamdan bahsediyoruz. Yani maaşı yok, işi yok, aşı yok, kira ödeyemiyor, elektrik su derdi var, çocuğu nasıl okutacağı aşikar, meçhul yani bütün bunlar.
Aynen öyle.
Böyle bir durumdaki seçmeni kandırmak kolay. Çünkü adam diyor ki ya ondan bari olmayayım diyor.
Yani.
Çaresizlik çok beter bir hastalıktır. Ve bu insanlar çaresizleştirildiler. O yüzden seçmen seviciliği, yani şöyle seçmen seviciliği diyorum. Tehlikeli bir yerde geziyor seçmenle olan diyalog. Seçmenin ihtiyacı var. İhtiyacı olan neyse insanlar o cümleleri kurup ondan oy almaya çalışıyorlar. Yani seçmen kandırılabilir. Ben de diyorum ki seçmene, ne olur gözünüzü kulağınızı açın. Onlar sizin hoşunuza giden sözler söyleyebilirler, inanmayın. Geçmiş ortada, yapılanlara bakın. 18 yıldır eğer sizin lehinize bir şey yoksa 18 yıl sonra olmayacak size daha iyi bir şey. Yani yaptıkları yapmayacaklarının teminatı. Anlayın artık.